Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Birazdan sizlerle altı yüz tane hisseye bakacağız. Bu altı yüz tane hisse içerisinde al sinyali ve sat sinyali verenleri belirleyeceğiz. Bunu yapmadan önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımız çok çok yeni bir kanal. Ee, abone sayımız da oldukça az. Bundan dolayı desteklerinize ihtiyacımız var. Abone olabilir, yorum yapabilir, beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet, incelememize geçelim. Biz bir indikatör aracılığıyla e, bu sinyalleri görüyorduk. Hepsine altı yüz tane hissenin hepsine tek tek girmiyoruz biliyorsunuz. E, karşımızda dört tane tablomuz var. En sağda altı yüz tane hisse var. BIST'in tamamı. E, bir yanında ana pazarımız, bir yanında yıldız pazarımız var. En solda da bizim seçmiş olduğumuz yüz adet e, hissemiz bulunmakta. Bizim seçmiş olduğumuz hisseler arasında e, al sinyali vermiş olan dört adet hisse bulunmakta. Reysas Lojistik, e, H T, e, Hitit Bilgisayar, e, Bantaş Ambalaj ve Afyon Çimento. Bu dördü sinyal vermiş. Hangi günler vermiş sinyalleri bir hızlıca bakalım. E, hissemiz dün bir sinyal yakmış. E, aslında bizim diğer indikatörümüz de e, yaklaşık bir, iki, üç, dört gün önce al sinyali burada vermiş. E, o gün incelediysek bu hisseyi, burada bu hisseye giriş yapılabilirdi. Çünkü sarı çizgimizin epey üstünde e, bir şekilde kapatmış günü. Burada veya şu seviyelerde bu hisse alınabilirdi. E, saat on yedi elli beş e, civarında e, buradaysa yine burada hisseye giriş yapılabilirdi. E, sonrasında üç gün daha hisse devam etmiş. Fakat bizim indikatörümüz asıl sinyali e, dün yakmış. Dün yakmış olmasına rağmen hisseye on iki kırk bir seviyesinde giren bir kişi e, şu an on üç otuz yedi seviyesinde bekliyor. on üç otuz yedi seviyesini bu hissemiz bugün geçebilir mi? Bugün e, geçme ihtimali yüksek. En azından şu seviyeye kadar veya şu seviyeye kadar on dört sıfır beşe e, gelmesi beklenilir. Geldikten sonra e, üstünde kapatıp kapatmadığını, üstünde mavi, e, daha doğrusu üstünde mumumuzun kalın yakıp yakmadığına bakacağız. Günü kalın mumla kapatırsa daha da yukarı gideceğini düşüneceğiz ve bir sonraki seviyemiz on altı doksan beş olacak. Ama şu an için hisseyi burada alanlar veya bizim indikatörümüzle e, asıl analiz yaptığımız, taramasını yaptığımız indikatörümüzle dün hisseyi alan kişiler şu anda güzel bir kar içerisindeler. Diyelim ve hızlıca bunu kapatalım. Sonrasında Hitit Bilgisayarı açalım. Hitit Bilgisayar hissemiz de ne zaman vermiş? Dün vermiş bize sinyali. Dün bu hisseye giren kişiler E, yani bugün e, ufak bir düzeltme yapmış. Yarın e, şuraya gitmesi beklenilir. Ama gitmeme ihtimali de her zaman için var. E, en son sinyali yakmış. Yaktıktan sonra e, buraya kadar çıkmış. Ama gördüğünüz gibi hacimli çıksa da hacimli bir şekilde geri kapatmış. Yani bu hisse zaten şu an yukarı doğru tırmanıyor. E, ben olsam bu hisseye, yani yukarı tırmanan hisselere bu dönemde girmeyi tercih etmezdim. Neden? E, zaten aşağıda yüzde elli, yüzde altmış değer kaybıyla bekleyen değerli hisselerimiz var. Onlara e, girerdim. E, çok bununla oyalanmazdım. Çünkü bu gitse gitse hani şuraya gider diyebileceğiz. Sonra ne kadar yükselebileceğini e, öngörmemiz şu an için mümkün değil. E, yani bir Pegasus e, ciddi anlamda yükselememişken bu yükseliyorsa e, çok gerek yok şimdilik bu hisseye girmemize. Bir diğerine hızlıca bakalım. Çünkü taramamızı hızlı yapacağız dedik. Bu hisse içi boş bir mavi ok yakmış. İçi boş olması bunun yarım sinyal verdiğini gösteriyor. Yani aslında şu seviyelere geldiği zaman, çünkü en sonki alı burada vermiş. E, bunu bu seviyeye yaklaşık olarak gelmesi bekleniliyor. Şurada tam olarak al sinyali verecek. E, oraya gelmesine gerek var mı? Bence şu anda al sinyalini vermiş. Zaten sarı çizgimizin de üstünde yer aldığı için e, bu hisseye şu anda girilebilecek durumda. Aşağıdaki destek noktamızda yukarıya çıkmış zaten. E, hisse önceki kanalı olan zirve dip, zirve dip, zirve dip, bu kanalın içerisine tekrar girmiş. Ve dün bu kanalın içerisine kapatmış. Tekrar bu kanalın içerisinde devam etmesi beklenilir. İlk gideceği noktada üstteki direnç bölgemiz on iki elli dokuza kadar çıkması beklenilir diyelim. Bantaş ambalaj hissemizde. Ee, bunu da hızlıca kapattık. Son hissemiz Afyon. Afyon'da ne yapmış? Dün sinyali vermiş, çakmış, çaktıktan sonra zıplamış. Şimdi bu hisse nereye kadar gider? Solda bir e, direncimiz var mı? Ona bakacağız. İlk direncimiz şu seviye aslında gözüküyor. Şurası birinci. Bunu geçememiş. Yani bu geçemeyecek olma ihtimali var. Bu dirençten dolayı burada bir direnç oluşmuş. Bunu kıramayabilir. Onu kırarsa şurayı kırması lazım. on dört seksen biri. on dört seksen biri kırarsa da şuraya kadar gelmesi beklenilir. Ee, yani sırayla bu kademeleri bunun aşması gerekiyor. Ne kadar gider? Ee, onu zamanla göreceğiz. Ama dün hisseye girmemiz gerekirdi. Dün girdiysek şu anda kârdayız. Yani bu tarama dün de yapıldı. Dün de yapıldığı zaman zaten bunu gördük. İsteyen girmiştir. Ee, isteyen de girmemiştir.
Nihayetinde burada sarı çizgimizin de üstünde kapatmış. İki indikatör de bize al sinyali vermiş. Diyelim bunu kapattık. Yıldız Pazar'da Efes var. Efes'i incelemiyoruz. Arena var. Arena Bilgisayar. Hızlıca bakalım. Arena Bilgisayar üç gün önce yakmış. Devam ediyor. Nereye kadar gider? Gideceği yer onun burasıdır. İlk etapta güçlü bir direncimiz var. Dün endeks düştüğünden dolayı yükselişine devam edememiş, aşağıya sarkmış. Bugün neyi bekleyeceğiz? Bugün bu mum kalın bir şekilde şu sarının altına doğru sarkarsa, yani ben olsam hisseden çıkardım. Eğer sarkmazsa, yukarı giderse otuz beş yirmi altıyı bekleyeceğiz. <clears throat> Bu direnci kırıp kırmayacağına bakacağız. Kırarsa yolu biraz daha açık. Bir üst seviyesi burası, sonraki seviye burası, sonraki seviye burası şeklinde gitmesini bekleyeceğiz. Evet, bu hissemizi de kapattık. Sonraki B O N Çevre ve Enerji hissesi. Yani bunları tek tek aslında bakmaya da biliriz. Ee, bunları kendiniz de inceleyebilirsiniz. Burada ekranda cep telefonundan rahat görebiliyor musunuz bilmiyorum ama eğer göremiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ona göre farklı bir çözüm bulalım. Mercekle falan burada büyüteçle e, size göstermeye çalışayım. Tek tek okumak da istemiyorum. Çünkü burada farklı firmalar var. Şurada farklı firmalar. E, toplamda da görüldüğü üzere üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, atıyorum otuz tane burada firma var. Bunların hepsi sinyalini yakmış, emin adımlarla gidiyorlar. Ee, bizim solda oluşturduğumuz özel pazar tablosu e, özellikle bilançolarını falan inceledik. Bilançolarda genellikle iyi gelen firmalardan oluşuyor. Sağlam ciddi firmalardan oluşuyor burası. E, Yıldız Pazar'da kendi çapında sonuçta iyi, iyidir. E, fakat bilançosu kötü gelmiş olanları ben normalde sola almadım. E, dedikten sonra yani e, kaç dakika geçmiş? Şu an sekiz dakika olmuş. iki dakika daha bir iki hisse inceleyebiliriz. B O N dedik. Açalım. bir, iki, üç, dört. dört gün önce bu sinyali bize vermiş. Bir gün öncesinden demiş ki bak ben kafamı dışarıya çıkardım. Sarı çizginin üstüne çıkardım. Yarın yukarıya doğru tırmanma ihtimalim var. Dikkatli olun demiş. Bir sonraki güne geldiğimiz zaman biz hisse burada açtıysa ve özellikle bir önceki günün seviyesi olan on beş yirmi sekizi geçtiğini gördüğümüz anda bu hisseye girmemiz gerekiyordu. Eğer şu seviyede biz bu hisseye girmişsek üç dört gündür hissemiz yükselişte. Birinci direnç noktamızı kırmış, ikinci direnç noktamıza gelmiş. Bu direnç noktasını da kırdığı takdirde bu hissenin önü biraz daha açık. En azından on dokuz kırk iki seviyesine gelmesi bekleniliyor hissemizin.
E, çünkü zaten ciddi iki düşüş yapmış. Bir düşüş yetmemiş. İkinci e, düşüşünü de yapmış. Şurada da e, kendine bir destek noktası oluşturmuş şu kısımda. E, yani aşağıya inse inse zaten buraya inerdi, şuraya inerdi. E, artık dönmeyi tercih etmiş. Döndükten sonra bir iki yatay zikzak yapabilir. Ama on yedi yetmiş beşi kırdığı takdirde on dokuz kırk ikiye gelmesi çok çok kolay gözüküyor. Dedikten sonra B O N hissemizi de kapatıyoruz. Geçtik. Efor Çay Sanayi. Bu da yeni halka arz olmuş bir şirketimizdi. Şu seviyeyi geçmiş olması bizim için önem taşıyor. Fakat geçmiş mi? Geçmemiş. Şöyle alırsak e, geçse de kapalı e, şey kalın mum e, üstüne taşmamış. İnce mumu biz baz almıyoruz biliyorsunuz. Eğer kalın mum yukarıda kapatmış olsaydı bugün tamam bu hisse devam edecek diyebilirdik. Bizim için e, daha değerli olacaktı. Fakat bu noktadan sonra hissenin aşağıya düşme ihtimali söz konusu. Hissede olanlarınız varsa hisseden e, yani takip edeceksiniz. Yukarıyı geçemediği takdirde aşağıya yönelme ihtimali var. Aşağıya da şuraya kadar gelebilir. Bunun içerisinde bir kanal oluşabilir. Tepe, dip, tepe, dip şeklinde. Ee, o yüzden bir, bugün dikkatli olunması gereken bir hisse diyebiliriz. Bunu kapattık. Erciyes Çelik Boru'ya geldik. Erciyes Çelik Boru sinyal ışığı gözükmüyor. Yani önce yakmış sonra sönmüş sanırım veya şurada olması gerekirdi o e, mavi okumuzun. Bir önceki gün yakmış e, fakat dün e, endeks son saatlerde çok hızlı düştüğü için e, bu da endekse paralel hareket etmiş. Bu da aşağıya düşmüş. Bugün endeks yükselirse bunun yükselişine devam etmesi burada beklenilebilir. Bizim yukarıdaki direnç noktamız e, şurası olacaktır. Evet, şu noktaları şurayı geçmesi gerekiyor. Yani aslında gelmesi gereken nokta şurayı geçerse daha bir işimiz e, garantili, daha sağlıklı olacaktır. yüz dört nokta kırk altı seviyesini geçtikten sonra da hisseye girilebilir. O zaman da şurada şuraya kadar gelmesi beklenilir. yüz on yedi seviyesi. Bakalım. Bunu da kapattık. Genil, Gen İlaç Sanayi. Gen İlaç çok, yani e, piyasa kötüyken de çok hızlı yükseldi, çok hızlı düştü, çok hızlı yükseldi, çok hızlı düştü. Yine çok hızlı yükselmiş, e, sonra düşüşe geçmiş fakat e, nedense tekrar bir yükseliş e, şey girmiş. Burada muhtemelen bu yükselişine ben devam edeceğini zannetmiyorum. Yani teknik yükseliyor gösterse de bence buradan aşağı düşecek. Düşerken de yani burada yaptığı hareket aslında şu hareket. Şurada düşmüş ya, burada bir yükselmiş ama tekrar düşmüş. Burada yükselmiş, tekrar düşmüş. Bence burada da aynı hareketi yapıp e, hissenin şu seviyelere kadar düşmesini bekliyorum. Endeks e, kötü olduğu takdirde hisse elli dokuz seviyesine kadar bile düşebilir. Ama burada sağlam bir e, destek noktamız oluşmuş. Hissenin ilk başta düşeceği yer bence burasıdır. altmış altı sıfır sekiz. Arada bize zigzag yapabilir. Şurada bizi kandırmaya çalışabilir. Ee, çalışsa da dediğim gibi hissele, her hisseye farklı açıdan bakmamız lazım. Ee, bu hissenin bize söylediği şey de e, bu. Onun dışında Magen var, Nuh Çimento var, Reisas'a baktık, Soke var, Adel var. Adel birkaç kere yükseldi yükseldi sonra bölündü. Adel'in de e, birçok hissenin olduğu gibi e, Telegram'da grupları falan var. Hisse dün yükselme ışığını yakmış. E, hatta dört gün önce de burada yakmış. Yani ben bu hisseyi seven birisi olsam burada hisseye girmeyi düşünürdüm. E, on yedi elli beşte bu hisse bu civardaysa yani, e, ben bu hisseye girerdim. Ve sonuçta şuraya kadar da bir kar yapmış olurduk. Dün endeks düştüğünden dolayı evet bu hissemiz de biraz yeşilden sarıya dönmüş durumda. Ama ilk gideceği nokta neresi? İlk gideceği nokta kırk iki nokta elli sekiz seviyesinde bu hissenin gitmesi beklenilir. Burada da desteğini almış, buradan da almış. Geçtiği takdirde de gelmesi gereken nokta burası gözüküyor. Evet, sonrasında ise önü zaten açık diyebiliriz. Bunu da kapattık. Koç Metalurji neymiş? Metalurji. Evet, Koç'un böyle bir hissesi varmış. Halka arz olmuş, çakılmış, çakılmış, aşağıya doğru sürüklenmiş, sürüklenmiş, düşmüş. Sonra tekrar yatayda gitmiş, bir daha düşmüş. Yeter artık demiş mi? Belki demiş, biraz yükselişe geçmiş fakat şu seviyeyi geçmezse boş bir yükseliş olacak. Bu seviyeyi geçmesini bekliyoruz. on beş kırk üçü geçtiği takdirde e, gideceği nokta bunun üst tarafta on sekiz on beş seviyesi olacaktır.
Hissedeki arkadaşlar da bu seviyeleri kontrol ederek dikkatli bir şekilde hissede kalmalı veya çıkmalılar. Tekfen Holding hızlı bir yükselişe geçti. Dün e, yüzde on yapmış. Ne zaman vermiş? üç gün önce sinyalini yakmış. Hatta ve hatta şunu baz alamayız. Sarı çizgiyi baz alamayız. Çünkü kalın mumun üstünde e, kalmasını bekleriz. Yani bir indikatörümüz burada al demiş. Diğer indikatörümüz de burada al demiş. Biz bu hisseyi alacak olsak burada alırdık. Aldıktan sonra da epey bir yükselmiş. Bundan sonra bu hisse ne yapar? Buraya kadar gelmiş. Yani aslında yapacağını yapmış. Yani böyle bir piyasada bu kadar size kar vermiş olması zaten yeterli. Bundan sonra bunu aşarsa geleceği nokta şurasıdır. Bu noktayı da aşarsa geleceği noktayı artık çok kestiremeyiz. Önü açık, yukarı doğru gidebilir. Fakat ben buradan aşağıya döneceğini tahmin ediyorum. Hatta bugün ciddi bir kırmızıyla şu seviyelere elli üç nokta doksan iki seviyelerine bu hissemiz gerileyebilir. Dikkatli olmak lazım. Yani bu piyasada bu karı aldıktan sonra tamam bu kar bana yeter deyip azla yetinip kanaat etmek gerektiği düşüncesindeyim. Uluğuna geldik. Uluğunu açtık. Uluğunda şurada alabildiysek ne mutlu. Burada almak artık insanı biraz ürkütüyor. Yani çoğu hissenin yaptığı şey, mesela en son Borusan da yaptı. Böyle birkaç gün yükseldi yükseldi sonra tekrar aşağıya çakılmaya devam etti. Yani rally başlamadığı sürece bu yükselişler bir gün, iki gün, en fazla üç gün devam eder. En azından bunu Froto'da görebiliyoruz. Froto'da da ne yapmış? Froto'da bir kanal vardı yalnız. Şu şekilde açarsak daha net görebiliriz bu kanalı. Evet, mavi çizgimizin üstüne çıktığı için aslında şuraya kadar gelmesini bekledik. dokuz yüz otuz altı. Ondan sonra dokuz yüz altmış dokuzu bekledik. Sonraki seviyesi dokuz yüz seksen beş, sonra bin yirmi dokuz. Tamam, artık Froto'nun yükselmesini bekliyoruz. Fakat e, Froto bile olsa endekse e, bir nevi paralel hareket etmek mecburiyetinde hissediyor kendisini. Froto da buradan itibaren aşağıya düşebilir veya şuradan dönüşe geçebilir. Çünkü daha önce e, bunu birkaç kere yapmış. Dibi görmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Kaç gün? üç gün yükselmiş, üç gün. Burada kaç gün? Cılız bir şekilde altı gün yükselmiş. Burada e, hacimli bir şekilde dört gün yükselmiş. beşinci gün de biraz yükselip geri gelmiş. Yani burada artık bu hisse dönebilir. Rally olmadığı için. Dedik, onu da kapattık. Diğer hisselerimiz burada gözüküyor. Ee, önemlilerini zaten biz inceledik.
Atıyorum burada bizim market var. Bizim marketin bilançosu da kötü gelmiş. Yani alınır mı? Ee, işte artık bizim e, endeksimiz, borsamız çok bilançoya da bakmıyor. Bilançoyu bazen bahane olarak kullanıp aşağıya daha çok çekiyor hisseyi. Bilanço iyi geldiyse yine bir bahane, bir kıvılcım oluyor, yukarı çekebiliyor ama bunu standart sabit bir şekilde yapmıyor. Yani bilançoya önem verdiği dönemler e, oluyor, önem vermediği dönemler oluyor. Şu dönemde de kimi hissede önem taşıyor, kimisine taşımıyor. Yani tahtacının e, hareketlerine bağlı bir şekilde ilerliyor. Bu hisse yükselişe geçmiş, çok cılız e, hacimlerle yükselişe devam ediyor. E, eğim e, çok e, dar bir eğimi var. Girilebilir mi? Girilebilir. Çünkü e, yani şu seviyelere kadar bu hissenin gelmesi beklenilir. Ama ben bu hisseye girmek yerine e, atıyorum Şok Market benim için bunun yanında bilançosu kötü gelmiş olsa da daha değerlidir. Fakat Şok Market'te e, sinyalini yakmamış. Yani BİM uçup giderken Şok Market aşağılarda kalmış. E, bir sinyal yakarsa, şu seviyeye geçerse, kırk dokuz sıfır dört seviyesini geçerse ben bizim market yerine bunu almayı tercih ederdim. Fakat benim elimde şu anda hiç market yok. E, hisseleri takip edeceğiz arkadaşlar. Hangi seviyelere geldiklerine bakacağız. E, yani her hissenin kendine göre bir şeyi var, karakteri var. O karakteri, o hisseyi takip ediyorsak öğrenmiş olacağız. Ee, yani altı yüz tane hisseyi takip edebiliriz fakat üstünde hakimiyetimizin daha ol-, daha fazla olduğu hisselerde bulunmalı. En azından on tane hisseyi, e, çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Atmış olduğu kapları falan da incelemeliyiz. Hisse, e, hangi sözleşmeleri yapıyor, e, sözleşmenin miktarı ne, e, ne kadar süreyi kapsıyor, yani yıllık, e, karının yüzde kaçını oluşturuyor. Bunlara bakmamız lazım. Hisse, e, şirket sahipleri hisse geri alımları yapıyorlar mı? Hangi miktarda geri alımlar yapıyorlar? Yani bu altı yüz tane hissenin altı yüzünde de bunu takip etmek çok zor. Ama dediğim gibi on tane size özel bir hisse olursa, e, bunun takibini daha kolay yapabilirsiniz. Benim takip ettiğim yüz tane hisse var. Bu yüz tane hissenin yüzünün de kapını incelemiyorum, kap haberlerini. Ama, e, tekniğini inceliyorum, bilançosunu inceliyorum. Bu da benim için şu, şu anda yeterli. E, siz de bizi takip ettiğiniz sürece, e, hem altı yüz tane hisse içerisinde bir bilgi sahibi, bir, e, hakimiyet sahibi olmuş oluyorsunuz. Ve yüz tane hissemizle de, e, yakından inceleme fırsatı bulmuş oluyorsunuz. Ne kadar süre içerisinde? Atıyorum şu an yirmi bir dakika olmuş. yirmi bir dakika süre içerisinde, e, endekse hakim oldunuz mu? Evet, endekse hakim oldunuz. E, Yükselenleri gördünüz. Burada isterseniz düşenlere bakalım. Düşen, düşme sinyali e, verenleri de gördüğümüz zaman ne yapacağız? Mesela şu hisse. Biz bu hissenin içerisindeysek e, bu hisseyi satıp satmayacağımıza karar vereceğiz. Yani bu hissenin aslında yükselmiş, e, düşmüş. Burada tekrardan yükselmesi beklenilirdi. Fakat yükselmeyi tercih etmemiş. E, bunu mesela tercih eden bir hissemiz var. Son dönemde aynı e, grafiği gösteriyor bize. Henüz gelmedi. Evet. Aynı grafik, aynı mumlar yükselmiş, düşmüş. Tekrar biz yükselmesini o hissede de beklerdik. E, bu, bu da yükselmiş, tekrar yükselmeye devam etmiş. Evet, yani bir hissenin içerisindeysek hissede, yani en önemli şey aslında hisseye ne zaman girileceğinden ziyade ne zaman çıkılacağını bilmek de çok büyük önem taşıyor. Burada e, hisseye şurada gir demiş, burada da çık diyor. Fakat biz e, farklı indikatörlerle veya bu hissenin karakterini bilirsek en azından şu sarı çizginin altına düştüğü anda e, ben nerede çıkardım bu hisseden? Şu, e, şu seviyede bu hisseden çıkardım. Sarı çizginin altında e, kalın mum olduğundan dolayı burada çıkardım bu hisseden. Bu kadar beklemezdim. Yani hisseyi burada aldıysak, şurada sattıysak bizim için yine kar kardır diyebiliriz. Yani alım seviyesinin önemli olduğu kadar e, satış seviyesi de büyük önem arz ediyor. Ondan dolayı şirketlerin ne zaman sat sinyali verdiğine e, bakmamız lazım. Ha, bu fazla tırmanamamış. E, bunda kar yapabilir misiniz? Çok kar yapamazsınız. Niye? Şurada almışsınız e, hisseyi. Burada al demiş zaten ama e, veya şu sarı çizginin üstünde bir önceki gün çıkmış. Burada alırsınız. Aldığınız nokta kırk sekiz seksen yedi, sattığınız nokta burada şu seviyeler olabilir. Yani çok az bir minimum bir karla bu hisseyi satmanız gerekebilir. Önemli olan zaten bir hisseden, yani bu zamanda çok kar yapmaktan ziyade zarara uğramamak. Bunları da bizi takip ettiğiniz sürece görmüş oluyorsunuz. Bazı hisselere biz daha çok önem veriyoruz. Atıyorum en son ne vardı? Turkcell hissesine önem vermiş idik. Portföyümüze eklemiştik. Turkcell hissesini şurada aldık. Alım sinyali var mı? Alım sinyali burada yok. E, fakat sarı çizgimizin üstünde kalın mum kapattığı için biz bu hisseye e, seksen beş seviyesinde hatta ve hatta seksen dört nokta kaç? seksen dört nokta otuz seviyesinde girdik. Yani sarı çizgimizin üstüne çıkmasını da beklemedik. Yani bazen e, şuradan açarsak kanalı daha iyi görebileceksiniz. Açalım. Bir kanalımız var. Çok düzgün çalışan bir kanal. E, zirveye oturmuş dip, zirve, dip, zirve, zirve, dip şeklinde oluşmuş. Biz tekrar bu hissenin geçmişini e, tekrarlamasını bekliyoruz. Geçmişi tekrar ettiği zaman şurada bir e, dönüş olmuş. Bu dönüş olduğunu gördüğümüz anda şu seksen üç doksan seviyesinden bu hisseye giriş yapabilir miyiz? E, yapabiliriz. Bu bizim için bir risktir. Sarı çizginin üstüne çıktıktan sonra yapabilir miyiz? Evet, riski e, daha da düşürdük. Burada da giriş yapabiliriz. Veya bu mavi okumuzun yanmasını bekleriz. Mavi ok ne zaman yanar? Hisse şu seviyelere geldiği zaman seksen dokuz seksen üç veya doksan seviyesine geldiği zaman mavi ok da yanar. O zaman tam alabiliriz. Fakat o zaman da işte daha garantili olsa bile karımız düşük olur. Çünkü şuradan da bu hissenin dönmesi bekleniliyor. Evet, hisselere farklı açılardan bakmaya çalıştık. Şimdilik bizim e, hisseler hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Sizden ricamız, videomuzun başında da belirttiğimiz üzere kanalımıza abone olmanız. Çünkü bizim abone sayımız oldukça az. on günlük bir kanalız. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, diyelim. Onun dışında özellikle e, detaylı incelememizi, tekniğini ve temelini detaylı incelememizi istediğiniz bir hisse varsa onları da e, söylerseniz öncelik verebiliriz. Beğen butonuna da tıklamanızı rica ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.